Hayırdır oğlum, popi mi oldunuz?
Bu binayı yapan usta inşallah olur hasta. Bu binayı yapan usta.
Çekiyorsun değil mi?
Hadi. Tarkan, bu iş sende Tarkan. Ay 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 ay. Manyak bunlar, manyak.
Küçük para elde koydum onu kenara. Neler için düştük yollara bize baba. Hey, neler için düştük yollara bize baba.
Mutlu musunuz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Hayatında böyle bir adam gördüm Allah istersen.
Vallahi görmedim. İlk ve son.
Avrupa Birliği'ne bu patent olarak gönderilmesini rica ediyorum.
Söyle bana neredeydin? Dün sabah bekledim. Ağlama.
Anadolu Mahallesi'nde Zaza Ali'nin oğlu Zaza Ali'nin oğlu Muzaffer Karlıdağ dolandırıcıdır, beni dolandırdı.
Kolay gidemeyin dayı.
Zaza Ali'nin oğlu Muzaffer Karlıdağ dolandırıcıdır, beni dolandırdı.
Hazır mıyız?
Sabaha kadar buradayım,
Malın ne kadar kıymetli senin ya.
Öyle değil mi? Bak Kayserili'ye sormuşlar. Para verin mi deyin.
He.
O da demiş ki can ki çıkartıp veresin.
Az kaldı. Lan! Dur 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 dur. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Tam Yasin stop et, stop et. Yasin stop et beni lan. Allah Allah belanı. Yasin. Adamın oğlu için. Yasin sen. Sen var ya Yasin. Dur dur dur. Dursana be. Seni de lan yemin ederim. Seni icat edelim ben dur. Tamam.
Daldan dala kondun yeter yorulmadım.
Vallahi ben kalp krizi geçireceğim bak sana yemin ediyorum, bu niye böyle oluyor?
Lan vallahi bir şey olmaz.
Lan sen benim sebebim olacaksın, bu niye?
Vallahi korkma.
Anne! <laughs> Vallahi ağlayacağım. Sen beni niye buna bindirdin? Oy orospu. Ay bu niye böyle oluyor?
E öyle olacak.
Abi bu bu öne açılıyor sanki ha. Ananı ya. <laughs> Ana!
Vallahi bir şey
Anne! Lan bu niye böyle oluyor? Orospu çocuğu. Anne! Lan bir kere anne anne! Bismillahirrahmanirrahim.
Yavrum yemedi mi? Annen demedi mi? Atıyorsun yükseklerden, tutmak zor olur tabii.
Ya tamam tamam. Ya tamam tamam. Kapıyı açın gideyim ben. Kameraya da çık anasını sikeceğim. Sen beni ruhumdan niye gidiyorsun ha? Sen, sen kimsin? Sen niye gidiyorsun ha?
Ya beni burada döverseniz
Eee? Eee?
polise şikayet ederim, özür dilerim.
Hadi. Seslen, kamera, telefon, telefon kayıtları. Hadi orospu çocuğu. Bu çocuğu. Vereceğim bana.
Kola. Kola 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 kola.
Dalga bir şey ha.
Aşkım. Aşkım.
Efendim sevgilim.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim canım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni seviyorum aşkım. Yeter ki mutlu ola. Yeter ki mutlu ola.
No no hadi hadi. No hadi hadi. Amcaları bakın hadi hadi. No hadi hadi.
Anne sana bir soru soracağım. Bilirsen bu yüz lirayı sana vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Bir dilsiz çayı nasıl ister? Söyle.
Çiğdem, Çiğdem'de görmüştüm. Böyle yaptı Çiğdem ama.
Tam doğru.
Böyle yaparak.
Evet. Peki dilsiz böyle istiyor çayı. Peki kör makası nasıl ister?
Kör. Makası nasıl istiyor? Hiç bilemedim şimdi.
<laughs> Makası nasıl ister? <laughs> Makas diyorum, basit ya.
Makas. E, makas böyle böyle yapar.
<laughs> Anne körün ağzı yok mu peki? Kör bu, dilsiz değil.
Evet. İnş düşersin. Evet. Ana.
Özel harekat olmanın, bozkurt olmanın gururunu, gururunu yaşıyoruz şu anda. Gururunu yaşıyoruz şu anda.
Arkadaşlar bana ezik demişsiniz. Ezik olmadığımı şimdi size kanıtlıyorum.
Anne, bir gel bak <laughs> sen ne yapmış?
Ne yapmış? Ve holle seni dekim evçiye kuro evçiye. Uyla uyla. Ee, uyla. Siz ne yapıyordunuz ya? O böyle yapınca.
Onu video çekiyorum.
Kapat bir de video çekin. Kapat. Kapat.
Anne.